Hi. Catchphrase.
Genel izleyiciye baktığımda uzun yıllardır sinemaya gitmek için herkesin belli sebepler aradığını görüyorum. Bu film bu aralar çok konuşuluyor, izlememiz lazım. Bu film aslında seksenlerde çok ünlü olan bir yapımın uyarlaması veya bu filmi izlemezsem diğer devam filmlerini anlamam. O yüzden bunu kaçırmamam lazım gibi bazı sebeplerle sinemaya gitmeye başladık. Ama eskiden bir film gelirdi ve insanlar sadece keyifli vakit geçirmek için çok da düşünmeden gidip izlerdi. Bir Jim Carrey filmi gelmişse konusuna çok bakılmazdı. Jurassic Park'ı izlerken neyden uyarlandığının bir önemi de yoktu. Sadece ilgi çekiciydi. Adam Sandler filmi çerezlik olur ama eğleniriz deyip sinemaya gidilirdi ve bu filmler kolayca beğenilirdi. Ama Ryan Reynolds'ın Free Guy filmini izlerken çok benzer bir hisse kapıldım. Çünkü özellikle Deadpool'la kendisini çok sevdiren bu adamın filmine sanki bir Jim Carrey filmine gider gibi yaklaştım. Ve bir Truman Show seviyesinde olmasa da gerçekten çok sade bir şekilde eğlendim ve bence bu sadeliğe çok ihtiyacımız var. Özellikle Endgame veya Justice League gibi çok büyük projelerden sonra seyirci çok büyük işlere çok alıştı biliyorum ama bu filmlere çerezlik olarak bakıp evde kaçak bir şekilde izlemeye çalışmanın hiçbir anlamı yok. O yüzden bu film dijitale çıkmadan önce sadece sinemalarda gösterilmesinin çok doğru bir karar olduğunu düşünüyorum.
Guy, there is no easy way to say this. This world, it's a video game. You're not real.
Zaten Free Guy filmini ne kadar çok beklediğimi iki yıl önce çektiğim şu videodan hatırlıyorsunuzdur. Film defalarca ertelendi ama Ryan Reynolds inatla beklediği için ben çok mutlu oldum.
Free Guy, coming this Christmas.
Fantastic.
Free Guy, coming this New Year's.
Nice.
Okay, here we go. Free Guy, coming this Valentine's Day.
Geçtiğimiz hafta biraz nezle olduğum için hemen gidip izleyemedim ama izlemediyseniz gidin eğlenin. Çok da düşünmeyin bence. Ama düşünmek istiyorsanız Free Guy filminin arkasında yatan felsefi düşüncelere odaklanmak için veya acaba biz de bir sanal gerçeklikte mi yaşıyoruz sorularına çok fırsat veren bir film var karşımızda. Başa dönersek filmimiz online oynanabilen oyun dünyasının içinde Free City adlı bir şehirde geçiyor. Ve biz oyunu online oynayan oyuncuların yerine bir N P C'nin yani arka plan karakterinin hayatına odaklanıyoruz. Yıllardır ben de ara ara G T A beş oynuyorum ama ezip geçtiğim zavallı figüranlardan birinin kendini yeniden keşfedeceğini, gerçek bir yapay zekaya sahip olup önemli bir olabileceğini tabii ki hiç düşünmemiştim. O yüzden filmin fikri gerçekten çok başarılı bir fikir ama bu fikrin üzerinden yola çıkıp iki saatlik oturaklı bir senaryo çıkarmak çok çok zor bir iş. Ne kadar basit görünse de iyi bir fikrin arkasını doldurmak da o filmi tadı berbat olan bir çorba haline getirebilir. Ama Free Guy öyle değil. Çünkü filmin amacı sadece oyun dünyasını anlatmak değil. Filmin adında da yazdığı gibi özgür iradeyi ortaya koymak. Bu film sadece oyunun içinde de geçebilirdi ama bizim dünyamızda da çatışmaların eş zamanlı yaşanmasını ben çok sevdim. Millie ve Keys birlikte bir açık dünya oyunu kuruyorlar ama bu oyunun yazılımı Antoine tarafından Free City adlı bir oyuna çevriliyor. Millie'nin amacı oyunun içine girip kendi yazdığı yazılımın hala oyunun içerisinde gizlendiğini kanıtlamak ki böylece Antoine'ın aslında bu genç girişimcilerin oyununu çalıp görünümünü değiştirdiğini kanıtlamak istiyor. Bu sırada oyundaki bir arka plan karakteri olan Guy, Millie'yi Molotov Kız olarak görüp aşık olunca Molotov Kız ve Guy'ın oyununun içindeki mücadelesini izliyoruz. Ama bu sırada Millie'nin Keys'le olan ilişkisi ve Keys'in de Antoine'ın yanında çalışması gibi çok farklı dinamikler de filmi senaryo anlamında da sürükleyici kılıyor. Burada Molotov Kızı oynayan Jodie Comer'ın çok büyük bir başarısı var aslında. Öncelikle başrolümüz olan Ryan Reynolds'la izleyicinin seveceği çok iyi bir aksiyon ikilisi olmaları gerek ve aynı zamanda romantik ilişkilerini de hissetmemiz gerek. Ama bu sırada Millie'nin Keys'le olan geçmişine, kızgınlığına ve tabii ki onunla olan romantik ilişkisine de bizi inandırmak zorundalar. Yani Jodie'ye o kadar zor bir rol düşmüş ki kendisini bunları tek başına halletmesini tebrik etmek gerek. Daha önce çok ses getiren Killing Eve dizisinde kendisi çok sevilmişti ve oradaki rolüyle hayranlar tarafından kadın Deadpool versiyonu olarak da görülmüştü. Zaten bu dizi sayesinde de kendisi bolca ödül toplamıştı ve Ryan Reynolds'ın da Killing Eve dizisiyle birlikte Jodie'den etkilenip onunla çalışması çok yerinde bir karar olmuş.
I met Jodie through Pixels and Light at first. She didn't know I was meeting her because I was watching her in Killing Eve. First word out of her mouth when she started to speak these lines, I remember looking at Sean and being like, we found our Molotov girl.
Ryan Reynolds, Jodie'nin dizide birçok aksanı yapabilme özelliğini de Free Guy filminde kullanmak istemiş ve bu yüzden filmde kendisini Amerikan aksanıyla da İngiliz aksanıyla da görüyoruz.
Did you know that Jodie sings in the middle of the movie? Did you know that?
It's such a sweet, sweet
You know, some guys, people say it all the time.
Voice of an angel, ethereal voice comes in. That's, that's Jodie. That's Jodie. Yeah. Singing.
Taika Waititi'ye dönersek kendisi filmin kötü adamı. Gayet eğlenceli bir kötü adam ama öyle üzerine konuşulur bir yanı yok.
Yo, my Free City Bros, Antoine here.
Kendini beğenmiş yeni nesil havalı patron rolü mantıklı. Çünkü hem oyun hem de film dünyasındaki vizyonsuz kararların sebebini bazen merak ederiz ya. İşte sebebi bunun gibi yöneticiler olmalı. Filmdeki detaylar veya göndermeler üzerine çok odaklanmayacağım. Ama tabii ki Kaptan Amerika'nın kalkanını ve Hulk'ın elini gördüğümüz sahnede aşırı güldüğümü tahmin edebilirsiniz. Özellikle de Chris Evans'ın verdiği tepki muhteşemdi. Bu bile tek başına tüm filmi taşıyacak harika bir gönderme olabilir. Ki bir de Avengers'ın müziğinin girmesi muhteşemdi. Aralarda görünen Deadpool afişi de vardı tabii. Çünkü bu film Disney'in biliyorsunuz ve Ryan'ın ekibi filmin fragmanında da Disney stüdyolarını tiye alan göndermeler yapmıştı.
I'm guessing it's you.
Well, yeah, it's my me and my marketing company, but Disney <laughs> is not into, really not into it though. This is not gonna look terrible on you. A couple of uh, calls to say, please, please, please.
Ama bu filmin en büyük tanıtımı Deadpool'un Korg'la birlikte filmin fragmanına tepki videosu çekmesi olmuştu.
We also have a guest reactor this week, Korg, who was not my first choice, but apparently everyone else was too busy over on Disney Plus.
Yani Deadpool yakında Marvel evreniyle birlikte aynı evrende geçecek biliyorsunuz ve Deadpool'un M C U'daki ilk işbirliği Korg'la olmuş oldu. Ama filmde kaptanın kalkanını kullanması ve Chris Evans'ın da konuk oyuncu olarak ona harika bir destek vermesi Ryan Reynolds'ın M C U'ya geçişi için muhteşem olmuş. Ben bayıldım. Bu arada Dude karakteri ve göğsündeki gömlek dövmesi de bence efsaneydi ve bu karakteri tekrar görecek olmamız çok güzel. Çünkü Disney Free Guy filminin aldığı güzel tepkilerden sonra bu filmin devam filmini istediğini açıkladı.
Sure, I don't fit into the Deadpool suit anymore. But life is about growth. Hormones.
Yani hemen olmasa da bir devam filmiyle bu dünyaya geri dönüş yapabiliriz. Yapmalı mıyız bilmiyorum. Tek başına gayet güzel bir film aslında. Ama devam filmi olursa da hemen izleyeceğimi biliyorum. Bu da para demek. O yüzden kesin yapacaklardır. Sonuç olarak eğlenceli, çok derinleşmeyen, sıkmayan güzel bir yaz filmi izledik. Öyle büyük bir sinematik evrenin veya çok büyük sözlerin edildiği kült bir filmin havası yok tabii ki. Ama vaat ettiği şeyi veren eğlenceli bir film var elimizde. O yüzden de filmin gayet tatmin edici olduğunu düşünüyorum. O zaman şimdi biraz da ciddileşelim ve biraz da filmin esinlendiği gerçekliği sorgulama konusunun da üzerinde duralım. Son yıllarda belki de bizim çok gelişmiş yapay zekalara sahip olan sanal varlıklar olduğumuza dair teoriler atıldı biliyorsunuz. Bu teori bir fantezi tabii ki ama öyle olsa bile sorgulamak adına tabii ki bahsetmek gerek. Teori yıllar içinde gelişen, şekillenen bir teori aslında. Diyelim ki bir gün bu dünyanın bir üç D model olduğunu, hepimizin henüz düşünemeyeceğimiz kadar gelişmiş bilgisayar kodlarından oluşan bir sistemde yaşadığımızı öğreniyoruz. Diyelim ki Matrix dediğimiz bu yapay gerçeklikte yaşayan ama bunu bilmeden üstün yapay zekalarımızla hayatlarımızı basitçe sürdürdüğümüz varlıklarmışız. Yani gerçek olmadığımızı, tüm bunların sahte olduğunu öğreniyoruz diyelim. Bir nevi Neo gibi. Ama kaçıp gideceğimiz gerçek olan başka bir yer yok. Meğer bizler sadece çok gelişmiş Sims oyunu karakterleriymişiz. Bunu öğrendiğimizde tüm bunlar bizim gerçek olup olmadığımızı değiştirir mi? Bizim birer oyun karakteri olmamız veya sanal bir deney olmamız gerçekliğimizi sorgulatır mı? Tabii ki bu hiçbir şey değiştirmez. Çünkü bence esas olan yaşanmışlıklardır. Ama tabii tadımız kaçar, o ayrı. Filmimizdeki Guy da tam olarak bunu yaşıyor aslında ve kurulu düzenden kurtulan, ona denileni yapmayan, aydınlanan biri olarak sistemden çıkarak gerçekliğin tüm seyrini değiştirmiş oluyor. Çünkü özgür iradeye sahip ilk gelişmiş yapay zeka o. Burada da filmin işlediği özgür irade konusuna odaklanmak gerek. Çünkü bunun hem teknolojik hem de bilimsel bir arka planı da var. Özgür irade kişinin kendi kararlarını verebilmesi demek ama bilim insanları bir parmağımızı bile oynatırken parmağımızı kendi isteğimizle mi oynatıyoruz yoksa parmağımızı oynatmamız bize verilen bir komut muydu sorusuna odaklanmışlar. İzninizle okuduğum bir makaleden biraz alıntı yapacağım. Bir insanın parmağını kendi isteğiyle kaldırabilmesinden hemen önce bir istek ve karar oluşuyor ve buna ateşlenme sinyali deniliyor. Ardından parmağı kaldırma komutu oluşuyor ve benlik duygusu tüm bu komutlar sırasında bunun kendi kararı olduğunu sorgulamadan işliyor olabilir. Yani komut ve düşünceden önce dürtü geliyor olabilir. Bilim insanlarına göre bu dürtüler düşünmeden bile önce geliyorsa kararları alan aslında benliğimiz olmayabilir. Guy karakterinin özgür iradesi de aslında ona yüklenen özgür iradeye ulaşma isteği kodu. Bu bahsettiğimiz güzel bir makale. Aşağıya da linkini koyuyorum. Bana da ekip arkadaşımız Melisa atmıştı. Siz de okuyabilirsiniz. Daha çok bilginiz varsa da yorumlarda paylaşabilirsiniz. Buna çok mutlu oluruz. Ama özet olarak beynimizin bazı kodları okuduğunu ve bizim bu komutları kendi bilincimizde değil, bilinçaltıyla uyguladığımızı öne sürüyor. Bilinçaltı burada çok önemli çünkü ruhen, içgüdüsel olarak veya sadece bir his olarak tanımlanan her şeyde bu bilinmeyen bilincin arka kapısından geliyor bence. Filmde Guy arkadaşına rüyamda bir kız gördüm dediğinde aslında bilinçaltına çoktan yerleştirilmiş olan belirli bir kızdan bahsediyordu. Bu yüzden bu kızı gördüğü an karakterimizi harekete geçirecek adımlar bilinçaltından tetiklenmiş oluyor. Guy ona sunulan hayatı yaşayan, sorgusuz sualsiz ona biçilen rollere uyan ve mutlu olmak için çaba gösteren, sorunları görmezden gelen, sistemin ona asla izin vermeyeceğini göremeden istediği ayakkabıyı almak için para biriktiren günümüzdeki herhangi bir insan aslında. Ama onun değişimini başlatan motivasyon aşık olmak oluyor ve aşk onu tamamen değiştiriyor. Ona sunulandan çıkıp önce kendini kurtarması, sonra sevdiği kızı kurtarması, sonra da yaşadığı şehri kurtarması ile devam eden bir kahramanlık sürecini izliyoruz. Ama Guy en yakın arkadaşını onun da gerçekleri görmesi için bir gözlük uzattığında arkadaşının reddetmesi güzel bir detay. Ne sorun olursa olsun veya her şey ne kadar tek düze olursa olsun insanların değişimden korkması ve gerçekleri görmek istememeleri çok olağan bir durum zaten. Bazen ailenizde veya arkadaş çevrenizde de insanların gerçekleri görmek istemediklerini biliyorsunuz. Çünkü bir motivasyonları yok. Belki de onu harekete geçirecek kırılma noktaları henüz yaşanmadı. Filmde tüm halkın değişimden ne kadar korktuğunu, farklılıkları ne kadar garipsediklerini küçük anlarda yaşıyoruz tabii. Guy'ın bir gün farklı bir kahve içmek istemesi ne kadar büyük bir tepki almıştı. Sırf bu farklı düşünce yüzünden polisin ayaklanması bile Guy'ın küçük dünyasında düşünce suçu işlemesi için yeterli bir sebep. Çünkü sistemin dışına çıkmamanız gerek. Yani tüm bu gerçekliği sorgulama ve kabullenme konusu arka planda derin bir konu ama film bunu ele alıp buna odaklanan bir film değil tabii ki. Yoksa film izlemeyi bırakıp da biz gerçekten gerçek miyiz, dijital miyiz gibi teorileri sorgulamaya başlamamızı istemiyor. Ben o bilimsel teorilere de daha çok bilinçaltımızın sırlarını sorgulamak olarak yaklaşıyorum diyebilirim. Dijital olduğuma dair bir inancım yok yani. Ama filmin diğer alt metni olan sistemin insanları hapsettiği konusu hakkında hepimiz hemfikiriz bence. Guy denizde ilerleyip başka bir dünyaya geçtiğinde yine Truman Show'daki o kurtulma hissini yaşadım tabii ki. Çok çok sevdiğim bir film. Küçük arkadaşlar izlememiş olabilir. İzlemediyseniz kesinlikle izleyin. Evet, sonuç olarak güldük, eğlendik ve bir incelemenin daha sonuna geldik. Film keyifli oldu mu konuşacak da çok şey buluyor insan. O zaman şimdi de siz düşüncelerinizden bahsedin. Biraz da ben sizi dinleyeyim. Yorumlarda buluşalım. Bu sırada abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı da unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.
I don't know how to jump.
Okay, A and jump again.
D- tell me how to jump.
You did it!
Oh, oh, I'm a natural.
You died as Deadpool.
This is embarrassing. Oh, I've been very busy playing Deadpool.
Okay.